Soruşturma genişletildi. Kürşat Ayvatoğlu yeniden gözaltına alındı. Hamza Kürşat Ayvatoğlu otomobil içinde kokain çektiği iddiasıyla gözaltına alınmıştı. Ayvatoğlu'nun savcılık savunmasında kullandığı maddenin uyuşturucu değil pudra şekeri olduğunu söylediği sosyal medyaya yansıdı. Pudra şekeri içti serbest kaldı şeklindeki haberlere yanıt Ankara Cumhuriyet Başsavcılığından geldi. Başsavcılık haberlerin gerçeği yansıtmadığını belirtti. Soruşturma kapsamında şüpheliden kan, kıl ve idrar örneği alınarak madde kullanımına ilişkin rapor işlemlerinin devam ettiği ifade edildi. Başsavcılık açıklamasında soruşturmanın derinleştirildiğini, Ayvatoğlu'nun yanında bulunan diğer şüphelilerin de gözaltına alındığını belirtti. Şüphelilerin ifadesinde Ayvatoğlu'nun araç içerisinde uyuşturucu kullandığını ve kendilerine de madde temin ettiğini belirttiği öğrenildi. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı bu ifadelerin ardından Ayvatoğlu hakkında uyuşturucu madde kullanmak ve temin etmek suçundan yeniden gözaltı kararı verdi.